Çocuklarınızın eğitiminde doğru tercih Turuncu Eğitim Koleji. Öğrencilerimizin mutlu ve güvende hissedecekleri ilkokulumuzda sabah kahvaltısı, öğle yemeği, ikindi kahvaltısı ve meyve saatleriyle çocuklarınız enerji dolu günler geçirirken İngilizce ve Almanca dersleri, beden eğitimi, resim, müzik, robotik kodlama, halk oyunları, satranç, drama, akıl ve zeka oyunları gibi eğitimlerimizle yeteneklerini geliştiriyoruz. MEB müfredatına uygun haftalık ve aylık deneme sınavlarıyla gelişimlerini takip ediyor. Akbin Veli İşletim Sistemi, rehberlik görüşmeleri ve MOXO dikkat testi ile velilerimizle iletişimde kalarak öğrencilerimizin potansiyellerini zirveye çıkarıyoruz. Ayrıca öğrencilerimizi Morpa Kampüs Dijital Eğitimle desteklerken hızlı okuma ve Bilsem hazırlık derslerimizle geleceğe güvenle hazırlıyoruz. Eğitimde farkı hissedin.